Kızılcıklar oldu mu, selelere doldu mu yar? Değerli dostlar, kızılcık, kızılcık topluyoruz. Hatta şöyle göstereyim. Daha iyi olur. Gördüğünüz gibi. Ne yapacağız kızılcıktan? Reçel yapacağız. Ne yapacağız kızılcıktan? Şurup yapacağız. Ne yapacağız kızılcıktan? Marmelat yapacağız. Koruk yapacağız. Baba yapacağız. Yapacağız oğlu, yapacağız. Ama aramızda toplamayıp yatanlar var. Görüyorum orada. Ha.
Şükür Rabbime.
Ha. Şükür Rabbine. Yatıyor. Yatsın. Var var, var, tembeller de var canım. Ben burada topluyorum. Ha. Ha, hanım da oradan bağırıyor ben de oturuyorum diye. Oruçuna sahip çıkıyor. Hanım burada topluyor. Oğlan ben de topluyor. Annem de ötede topluyor. Şimdi kızılcık zamanı. Şimdi biraz erken olmuş ama. Aslında biraz da daha bekleyebilirdik belki biraz on gün daha. Ya işte gelemeyeceğiz. Malum uzaktayız. Gelmişken toplayalım dedik. Nasıl olsa reçel yapacağız, şerbet, şurup yapacağız. Biraz ekşi olsun, bir şey olmaz. Ya bu da çok güzel nimet de bu toplarken topluyorsun, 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 kova dolmuyor arkadaşlar. Ufak ya. <laughs> Yaprakları çok pis kaşındırıyor. Değerli dostlar. Yaprakları çok pis kaşındırıyor. Adamın canını alıyor. Diyeceksin ki o zaman neye kısa kollu geldin? Sabah dalgınlığıma geldi. Almayı unuttum gömlek. Yoksa üstüme gömlek alacaktım. Yaprakları koruma değmesin diye. İnsanın canını alıyor. Seven varsa buyursun gelsin. Yaklaşık on beş gün sonra bir daha geleceğim. Kalanı da o zaman toplayacağım. Şarkan Efendi nasıl içinden diyor şimdi. On beş güne ben gitmiş olayım zaten sıkıntı yok diye. Ne yaparsanız yapın diye. Böyle seviniyor oradan şimdi pis pis de gülüyor ama ben de bab he?
Sevinmiyor. Okula gideceğim. Niye sevineyim?
Ha, okula gideceğim diyor. Niye sevineyim diyor. Lan okula giderken sevinmiyorsun. Kızı toplamaya giderken sevinmiyorsun.
Yatmaktan gidelim ya.
Ama ben de babaysam ben bunu okula göndermeden bir daha bu kızıca sokarım arkadaşlar.
Gelmem ki.
Haha yenmezmiş. Oynaya oynaya gelin çocuklar diye bir şarkı, şarkı vardı eskiden.
Ya bunun toplaması hiç sevmiyorum arkadaşlar. İğrenç bir toplaması var. Berbat bir toplaması var. Karşın karşın insanı öldürüyor. Bir de ya Allah'tan alttan böyle toplanıyor da gölge en azından, güneş değil. Ya ekonomi bir değeri de yok arkadaşlar. Yani toplayacaksın, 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 toplayacaksın. Ekonomi bir değeri yok yani. Bir amşan para kazandıran bir şey de değil. Yani bal gibi değil. Şimdi bunu topladı topladı. Toplamazsa ne olur arkadaşlar? Ayı gelir. Ayı geliyor. Ayı yiyor. Burada pislikleri vardı yani. Yiyip pislemiş, yiyip pislemiş. Ama kendi işini yapıyor. Yani yesin yani. Ya arıları mı yiyor, ya kızılcıkları, meyveleri yiyor. Hemen alt tarafta armutlar var. Onları hallediyor. Elmalar onları hallediyor. Dışa doğru iner. Yukarılarda bittikçe bu tarafa iner arkadaşlar. Şimdi bu yörede evde yok. En yakın ev takriben bir iki kilometre var. O yüzden köpek falan da yok ya. Arı, ayı rahatça geliyor. Korkmadan. Bir sefer rastlaştık. Bazen pisliğine rastlıyoruz. Bazen kendisine rastlıyoruz. O yüzden burada mümkün mertebe geceye kalmamaya çalışıyorum. Geceye kalınca ayıyla hasbihal etmek zorunda kalıyoruz bir miktar. Ya Allah'tan ayı kolay kolay saldırgan değildir arkadaşlar. Ayı kolay kolay saldırgan değildir de belli eder yani. Üstüne üstüne gittikçe belli eder. Ben buradayım gelme diye. Ya bağırır ya bir şeyleri atar. Kırar. Eder. Bir şey yapar yani kendini. Kendini belli eder. Gelme diye. Oh. Şimdi aslında bunu budamak lazım. Budayıp temizlemek lazım ki bir dahaki sene daha gül versin ama. Şimdi o kadar kalamayacağım. Çünkü buraya toplayacağım. Buradan Ardanuç'a ineceğim. Ardanuç'ta yemekti, yemekti. Dönüp arabaya gideceğim. Yani bir iki saatlik buradan aşağıya Ardanuç'a bir saat, oradan arabaya iki saatlik, toplam üç saatlik bir yolum var. O yüzden erkenden bitireceğiz. Erkenden gideceğiz. Ne ki olduysa artık.
Ya su da veremedi. Şimdi bu bölge arkadaşlar Artvin haritaya bakınca Karadeniz bölgesinde ama iklim olarak Karadeniz hiç benzemiyor arkadaşlar. Karadeniz bölgesi sürekli yağış alan bir bölge olmasına rağmen Artvin sahil kesimi yağış alıyor da iç kesimler işte Ardanuç, Şavşat, Yusufeli haritada Karadeniz bölgesi diye geçiyor ama Karadeniz'le alakası yok yani. Yağmur yok. Yaklaşık bir ayda diyorlar damla yağmur düşmedi buraya diye. E, bu sefer de sürekli sulamak lazım. E, yağmur olmayınca kaynak sular da kuruyor. Oraya kadar sulayamıyorsun. Zor iş. Değerli dostlar. Su kavgası burada bitmez. Çünkü suladın suladın sulamadıysan bir de birkaç gün su gelmiyor. E burada iki üç gün su vermeyince kuruyor arkadaşlar. Sebze meyve kuruyor. Yani mecbur suluyorsun. Yani topluyorsun topluyorsun duruyor. Topluyorsun topluyorsun yine var arkadaş. Burada tavşan da bol. Tavşan da bol. <clears throat> Biraz sonra kuşburnu toplamaya geçeceğiz. Orada bol miktarda tavşan gözüküyor. Bir yandan kaçıyor. Burada avcılık memleketin sevdiğim en iyi yönlerinden bir tanesidir. Avcılık yok denecek kadar az arkadaşlar. Avcılık yok denecek kadar az. O yüzden tavşan, keçi, ceylan, karaca bunlar bol. Buranın yaban hayatı bol. Zengin bir yaban hayatı var arkadaşlar. Ayı var. Kurt var. Vaşak var. Çakal, domuz. Hepsi var. Keçi, karaca, ne bileyim sincabı. Var oğlu var.
Hepsi birbiriyle bağlantılı. Meyve bol, ormanlarımızda meyve bol, meyve bol olduğu için ayı bol. E, tavşan bol, tavşan bol olunca tilki, kurt, çakal, e, bunlar bol. Yani hepsi birbiriyle orantılı. Birini kaldırsan diğeri gidiyor. Şimdi tavşan neslini kaldırsan kurt kalmayacak, tilki kalmayacak. E, fındıklı, cevizli, pelitli bunları kaldırsan sincap kalmayacak. E, sincabı kaldırsan bu sefer de bunu, bu ağaç türleri kalmayacak arkadaşlar. Çünkü bunlar da bir kısmını yiyor, bir kısmını toprağa gömüyor. Toprağa gömünce çoğunu yiyor zaten. Büyük bir kısmını da yerini unutuyor. Ve oradan bir daha filiz diyor baharda. Yani. Arkadaş. Ha. Topla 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 topla. Değerli dostlar bu kadar. Deminden beri topluyorum. Kaç dakika olmuş? on dakika olmuş. E, gördüğünüz gibi oyalanmaya da oyalanmıyorum arkadaşlar. Sürekli topluyorum. Ama yok. Şu tarafa geçelim biraz da. Allah'tan gölge ha. Kızılcığın içine girdik de. Burası biraz daha gölge değerli dostlar. Neyse. Oh. Şimdi çalmaya bırakıp kızılcığı toplamaya devam edelim. Neyse. Oh. İşte on beş yirmi gün sonra tekrar gelip buraları bir budayacağım, bir temizleyeceğim. Otunu motunu biçeceğim. Ağaçlarını falan bir budayayım, temizleyeyim. Bu kaç senedir gelmedik de bir, bir bakımsız olmuş. Bakımını yapacağız. Ağaçların bulanmasını. Toplarken de bir yandan <clears throat> yiyoruz da inşallah dokunmaz. Yani daha olmamış kızılcık arkadaşlar, o kesin. Kızılcıklar oldu mu, selelere doldu mu? Ya, dolmadı ya arkadaş.
Arkadaşlar, değerli dostlar. Bir çalışmaya devam. Aha burada bir tane de karpuz var. Yatıyor. Belki büyür. <laughs> Haydi. <laughs> Yan yan bakıyor. Daha arkadaşlar da çok toplanacak. Kızılcık var. Ha böyle. Bu sıra olduğu gibi kızılcık arkadaşlar. Şurada işte cevizimiz falan var. Cevizler var, armutlar var. Ceviz ve armut. Burayı ekiyorduk arkadaşlar eskiden. Şimdi kurtarmıyor, ekmiyoruz. Niye kurtarmıyor? Biz yaklaşık bir saatlik bir mesafedeyiz. Benzin olmuş elli altmış lira. Ulan benzin olmuş elli altmış lira. Git gel kurtarmıyor arkadaşlar. O yüzden ekmiyoruz artık. Tarım Bakanlığı'na duyurulur. Hadi dostlar, Allah'a emanet olun.